Herkese selamlar arkadaşlar, ben vaviens. Bugün sizlere dwargen T R'nin orijinal client'ini tanıtacağız. Client kurulumunu göstereceğim. Client'te karşılaşılan sorunlardan bahsedeceğim. Ve nasıl oyun zevkinizi iki katına çıkarabileceğinizi anlatacağım. Öncelikle dwargen T R'nin orijinal sitesine girip kütüphaneden client'i buluyoruz. Bu şekilde linki de aşağıya bırakacağım zaten. Buraya tıklayarak oyunun setup dosyasını kuruyoruz. Setup'ı açıyorum ben direkt şu anda. Karşınıza bu şekilde bir uyarı çıkacak. Windows kişisel bilgisayarınızı korudu diye. Buradan ilk bilgiye basıp yenile çalıştır diyeceğiz. Virüs programınız virüs olarak algılayabiliyor client'i. O yüzden virüs programınızı devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. Client'in kurulumunu yaptıktan sonra masa üstüne gelen Dragons War client'ini başlatacağız bu şekilde. Çift tıklayıp açıyoruz. Şu anda e, client güncelleme yapıyor. Güncellemesi tamamlandıktan sonra oyun açılacaktır. Gördüğünüz gibi çok hızlı bir şekilde yükledi. Çift tık yapıp ekranı büyütüyoruz bu şekilde. Ardından karşımıza bu şekilde bir panel geliyor. Gayet güzel, kalabalık ve güzel görünen bir panel geliyor. Ee, ben burayı kaydetmişim kullanıcı adımı. Kaydetmeyi öğretiyorum hemen şimdi size. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Ardından altınıza şifresini yazıp kullanıcıyı kaydet deyip buradan bire veya ikiye tıklayıp kullanıcıyı kaydediyorsunuz. Bunu kaydettikten sonra direkt kayıtlı kullanıcılara basıp girişe tıkladığınız zaman direkt oyun açılacaktır. Gördüğünüz gibi oyun şu anda bende açıldı. Ee, şöyle bir sıkıntı varmış client'te. Çoğu kullanan beş kişiden ikisinde birisini duydum bu sorunu. Kesim atmak yavaş diyorlar. Arkadaşlar kesim atmakta hiçbir sıkıntı yaşamadım ben. Client'ten de kesim attım, denedim. Yani gayet hızlı bir şekilde gördüğünüz üzere şu anda kesebiliyorum. Hiçbir şekilde takılma donma yok. Ee, hiçbir şekilde oyunda yavaşlama yok. Animasyonlar hızlı. Vuruşlar hızlı. Avlan ekranı hızlı açılıyor. Yaratıklar hızlı açılıyor. Bu şekilde gördüğünüz gibi hızlı hızlı kesebiliyorum yaratıkları. Şimdi bu sorunu yaşayan arkadaşların çözümüne gelirsek şu şekilde. Bu sorunu yaşayan arkadaşlar client'te en sağda ayarlar bölümü var. Buraya tıklayarak şöyle yapalım. Buraya tıklayarak tarayıcı ayarları var. C P U ve VSync kullan diye. Bunları kapatıp onayladıktan sonra onlar için oyun daha akıcı olur. Tabi bu dediğim ayarlar kötü bilgisayarlar için, çok eski bilgisayarlar için geçerli. Onun dışında bunları kapatmanın hiçbir manası yok. Kapatmayın. Burada da ses ayarları var. Bunları kapatıp açmak tabii ki size kalmış. Ses, oyunun seslerini seviyorsanız açık bırakın. Ee, bu şekilde bu sorunu yaşayan arkadaşlar bu ayarı yapsın. Ardından tekrar denesin ki büyük ihtimalle düzelecektir. Düzelmiyorsa e, yeni bir bilgisayar almasını veya işlemci hard disk almasını tavsiye edebilirim.
Onun dışında gelelim client'in özelliklerine. Burada bulunan e, set bölümü var. Buradan setleri direkt çıkartıp giyebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Şu an mesela setimi çıkardım. Ceplerime kadar her şeyim çıktı ve giy dedikten sonra tekrardan otomatik bir şekilde giydim ve bunu gayet hızlı bir şekilde yapıyor. Buraya tamamen sizin kaydettiklerinize bağlı. Ben bunları kaydetmiştim. Bunları giydim mesela. İkinci kısım olan ee, gene aynı muhabbet. Bu sefer cep muhabbeti. Bu kıyafetlerimizi çıkartıyordu. Bu ceplerimizi çıkartıyor. Gördüğünüz gibi cepler. Şöyle. Buradan ceplerimizi çıkartıp yeni yap, yeni şey ekleyip, eşya ekleyip buraya cepleri dizip buradan ekleye basıp ekleyebiliyoruz. Bunlar da bu şekilde. Burada üçüncü set olan da o, e, yemek yeme. Bu şekilde yeni set ekliyoruz. Neymiş bu mesela? Kebapmış mesela. Bunu böyle kaydedip direkt tıkladığımız zaman bu şekilde yiyoruz gördüğünüz gibi. Şu an yiyor mesela hesap. Alttan da görebilirsiniz. Bunun dışında otomatik yemek yeme, otomatik mana içme. Buraya sınır belirliyorsunuz. on kalsın, ideal. Buradan ne koyacağınızı seçiyorsunuz. Mesela ben bunları koyuyorum şimdilik. Buna tıkladığınız zaman sağ altta zaten bu uyarı penceresi geliyor. Ayarlar kaydedilmiştir diye. Buradan yaratık öldükten sonra otomatik yemek yemeyecek. Canınız yüzde altmışın altına düştükten sonra yiyecek. Tabii ki sizin ayarladığınıza göre. E, bu arada buradan da kaldırmanız gerekiyor eklediğiniz şeyleri ki bunu da yemesin diye. Şimdi tekrardan gösteriyorum. Yaratığa daldık. Yaratığa vuruyoruz. Yaratık öldükten sonra canımız belli bir seviyenin altına inmedikten sonra, bende o seviye kaçtı? yüzde altmıştı. yüzde altmışın altına inmedikten sonra hiçbir şekilde yemek yemeyecek çar. Ha, bu seviye size kalmış. Bunu yüzde seksen yapıp da kaydedebilirsiniz. Bu şekilde ona da bakalım. Mesela canım yüzde seksen altına düştüğü zaman otomatik olarak yiyecek. Mesela gene düşmedi. Tamam. Otomatik yemek yemeyi de bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gelelim diğer bir kısma. En önemli kısım benim gözümde client için. Client client yapan en önemli özelliklerden birisi. Chat geçmişinizi, e, geçmişinizi kaydetmek. Chat'te geçen her diyaloğu, her sohbeti kaydedebiliyorsunuz ve bunu on iki aya kadar yapabiliyorsunuz. on iki ay boyunca chatinizi saklı tutabiliyorsunuz. Yani tam bir sene yapıyor bu. E bu gayet güzel bir şey. Chat logo özelliği. Kesinlikle tavsiye ederim herkese kullanması için. Gayet güzel bir özellik client'te olan. Gelelim diğer benim bir sevdiğim özelliğe. Flood, otomatik mesaj. Otomatik mesaj da hepimiz için önemli bir şey. Mesela atıyorum Satal kanalına veya Hanlık kanalına her on dakikada bir, beş dakikada bir bir şey yazabilirsiniz. Mesela örnek veriyorum. Ee, Twitch T V vaviens Yayındayız. Buyurun diye. Bunu ne yapalım mesela? Genele yapalım. Bu her üç dakikada bir otomatik bir şekilde duyuru geçecek bu şekilde. Flood açık olduğu sürece. Şu anlık ben kapatıyorum bunu. Mantığını anlatmak için örnek gösterdim. Evet. Burada da notlarımız mevcut. Şöyle e, bir not defteri değil bu tam olarak. Buraya yazdığınız mesajı otomatik bir tuşa atıyorsunuz. Şu şekilde. Örnek, örnek göstermek gerekirse vaviens T V yayındayız diyorum. Altta da bir kombinasyon seçiyorum. Kombinasyonum da F bir. Ben F bire her tıkladığımda gördüğünüz gibi chatte bunu yolluyor. Görüyorsunuz. C T R L C, C T R L V mantığı tamamen tuştan. Buraya başka şeyler de ekleyebiliriz. Mesela atıyorum Wolverine adını yazıyorum. Bunu F ikiye ekleyip ekle diyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde tuş atayabiliyorsunuz. Ardından gelelim diğer kısma. A F K. Bu da benim için çok önemli bir durum. Çünkü e, mentorluk yaparken A F K olabiliyorum ve bunu belirtmek için bir süre koyuyorum. Otomatik cevabı açıyorsunuz. Buraya A F K olduğunuz süreyi yazıyorsunuz. Meta-, mesela ben on dakika A F K'yim diyelim ya da bir dakika A F K kaldım diyelim. Bu şekilde otomatik cevabı açtıktan sonra, e, bir dakikadan sonra size her gelecek her mesaj için bu otomatik cevabı yollayacak. Şu anda bilgisayar başında değilim. Daha sonra tekrar geleceğim gibi örnek vermek gerekirse. Bu şekilde çalışıyor, e, otomatik mesaj sistemi ve çok bu da çok işimize yarayan bir sistem. Burada da on iki levellerin en çok işine gelen hatırlatıcı alarm sistemi mevcut. Bu sistem nasıl çalışıyor diye soracak olursanız örnek gösteriyorum. E, kaotik savaş. Mesela ne zamanmış kaotik savaş? beş dakika sonra. beş dakika sonra kaotik başlarken buraya hatırlatıcı ekliyorsunuz kaotik savaş saatleri diye. Ardından tekrara basıyorsunuz. Her gün için bu tekrarlasın diye. Buradan üç saati seçiyorsunuz ve ekle diyorsunuz. Bundan sonra gireceğiniz her kaotik başlamadan önce size bir alarm çalacak oyundayken. üç saatiniz dolduğu zaman, yani kaotik savaş bildiğiniz üzere üç saatten üç saate geldiği için üç saat dolduktan sonra direkt, e, bildirim gelecek kaotik savaş başlamak üzere diye hatırlatacak size, alarm çalacak. Örnek göstermek gerekirse bu da bu şekilde. Burada bir not defterimiz var. Buraya oyunla ilgili notlarımızı tutabiliriz. Hemen gösteriyorum. Sunak hayran parası mesela ne diyelim? üç yüz otuz ejder kanı toplandı, iki yüz kaldı diyelim ve ekleyelim bunu. Bu şekilde not tutabiliyorsunuz. Yani neymiş benim notum diye girip bakabiliyorsunuz bu şekilde. Tıklıyorsunuz, tarih, saati, başlığı, içeriği, her şey yazıyor burada. Bu şekilde bir not defterimiz var. Gayet güzel bir not defteri.
Ardından e, yer imimiz var. Başlığa mesela ne yazalım? Twitch kanalı yazalım. Buraya U R L ayarlıyoruz hemen. Benim e, yayın adresim. Buraya bir tane kombinasyon ekleyip bu şekilde ekliyoruz ve bu eklediğimiz hızlı geçiş imleri sol üstte hemen geliyor. Buraya tıkladığınız zaman eklediğiniz sitenin e, adresi açılıyor ve bu benim Twitch kanalım. Gördüğünüz gibi hemen açıldı. Bu da bu şekilde. Buraya mesela tek bunu eklemek zorunda değilsiniz. YouTube yazıp youtube nokta com'u ekleyebilirsiniz. Mesela bu şekilde hemen YouTube'a tıklayıp YouTube'u açtınız şu anda gördüğünüz gibi. Ee, onun dışında client'te daha diyeceğim bir şey yok. Client'in özellikleri bu şekilde. Bunu daha kullanarak daha iyi, daha hızlı keşfedebilirsiniz. Ee, oyun hızı gayet güzel. Normal browserlara göre çok daha hızlı kesim atıyorsunuz. Yaratıklar çok daha seri vuruyor. Ve hiçbir şekilde bir kasma, bir donma söz konusu değil. Dediğim gibi ya, eğer kesim atarken oyununuz yavaşlıyor, donuyor ise yeni bir bilgisayar almanızı tavsiye ederim. Ya da yeni bir işlemci ya da yeni bir RAM. Çünkü bilgisayarınızda ciddi sıkıntılar var demek. Bu ayarları yapıyorsanız eğer, bunları yapmanıza rağmen bu sıkıntılar varsa, bu kapattığınıza rağmen düzelmediyse büyük sıkıntı vardır benim için. Client tanıtımı bu şekildeydi arkadaşlar. İndirme linki chatte olacak. Ayrıca Twitch kanalımda chatte olacak. Yorumlarda olacak her türlü. Kesinlikle tavsiye ediyorum kullanmanızı. Nice sağlıklı günler geçirmeniz dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.